Çınar, ne yapıyorsun oğlum sen? Sen ne yapıyorsun anneciğim? Arabanı mı tamir ediyorsun? Bana bak bakayım. Arabayı mı tamir ediyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun? O ne? Elindeki ne? Akü. Oğlum aküyü nereye götürüyorsun? Çınar. Nereye götürüyorsun anneciğim aküyü sen? Al aküyü. Aküyü tak yerine. Çınar, aküyü alır mısın? Aküyü al tak. Al aküsünü. Ha. Çok ağır. Ama sen çok güçlüsün. Taşırsın bence. Çınar çok güçlü. Taktın mı anneciğim? Hadi tak bakalım onu. Güzel güzel tak. Olmadı mı? Oldu mu peki? Olmadı mı? Eyvah. Eyvah. Bizim arabamızın aküsü bitmiş. O yüzden yeni akü aldık ve Çınar şu an aküyü takmaya çalışıyor. Değil mi anneciğim? Hadi kapağını kapat şimdi. Nerede kapağı? Hadi kapağını al anneciğim şimdi. Hadi al kapağını.
Baba acı.
Evet, tak bakayım. Hadi arabayı tamir edelim. Hadi bakalım. Hadi aşkım. Kapat kapağını. <laughs> Küçük adam ya. Hadi tak. Aküyü niye çıkardın anneciğim? Akü dışarıda kalmış. Çabuk aküyü takar mısın? Çabuk çabuk aküyü tak. Çınar, akü dışarıda kalmış anneciğim. Aküyü takmazsak biz bunu çalıştıramayız ama, biliyor musun?
Oldu.
Oldu mu? Ha, çalışıyor mu şimdi? Ha, iktiriyorsun çalışıyor yani, öyle mi? <laughs> At topu. Topu at. Ay, aldım topu. Araba burada. Akü burada.
Akü dışarıda.
Akü dışarıda kaldı anneciğim. Aküyü takmazsak çalıştıramayız ki. Aküyü takmamız lazım. Sen söktün mü ama arabayı? Paramparça yaptın neredeyse. Tamam hadi babayı çağıralım, aküyü taksın, sonra binelim dışarı çıkalım, olur mu? Çınar.
Şu.
Çınar, beni dinle anneciğim.
Hadi şu.
Babaya yardım et der misin?
Baba baba.
Yardım et baba.
Baba.
Evet, şimdi babayı çağırıyoruz. Aküyü takıyor. Tamirimizi yapıyoruz. Sonra dışarıya çıkıyoruz.
Okay.
Bay bay yap bana.
Bye bye.
Görüşürüz.
Yeah.